Şimdi öncelikle yeni birini seçince bir şampiyonluk garantin yok. Baktığımız zaman rakiplerime, onlar kulağa hoş gelen söylemler içindeler. Sosyal medyada tartışılan konuları gündeme getiriyorlar işte. E-tribünü kaldıracağız. Şampiyon yapacağız. Şampiyon yapacağız demekle şampiyonluk olsa keşke biz sabahtan akşama kadar şampiyon yapacağız diye bağırırdık. Fenerbahçe Spor Kulübü dünya çapında bir spor kulübü. Dünyanın en büyük spor kulübü. Hatta bize göre dünyanın en büyük, en başarılı spor kulübü. Geçen gün yine bir etkinliğimizde bir kongre üyemiz ChatGPT'ye sorular sormuş. Dünyanın spor kulüpleri arasında en çok branş olan, en başarılı olan filan. 6'ya indirmiş. Biraz daha sormuş, 2'ye indirmiş, biraz daha sormuş, 1'e indirmiş. 3 sorgulamada da Fenerbahçe çıkıyor. Bunu paylaşacağım kongre üyelerimizi. Burada değil tabii. Ama Fenerbahçe büyük bir spor kulübü. Yani Fenerbahçe şampiyon yapacaksınız da nasıl yapacaksınız? Kongre